Sevgili dostlarım, videoya şöyle bir bilgi vererek başlamak istiyorum. Bu kesinlikle herhangi bir sponsorluk videosu değil. Sadece severek ve beğenerek kullandığım çok güzel bir uygulamayı sizlere tanıtıyorum. İyi seyirler. İsa Bulut YouTube kanalından hepinize selam. Bugün sizlere Ytlove'ın tanıtımını yapacağım. Kısaca Ytlove'ın avantajlarından bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, Ytlove'ın bence en büyük avantajlarından bir tanesi şu. Ytlove tamamen Türkçe bir uygulama. Şöyle düşünebilirsiniz, hani bunun ne gibi bir avantajı olabilir? Kısaca şöyle bahsedeyim. Arkadaşlar, mesela ben bir uygulama indiriyorum. Türkçe dil desteği yoksa kullanamıyorum. Uygulama ne kadar güzel olursa olsun silmek zorunda kalıyorum. Birincisi bu. İkincisi, herhangi bir uygulama indiriyorum. Türkçe dil desteği var ama çeviri o kadar kötü ki uygulamayı kullanmakta çok zorlanıyorum. Ytlove'ın en büyük avantajlarından bir tanesi bu. Tamamen Türkçe olması, kullanımının çok ama çok basit olması. Birinci avantajı bu. Arkadaşlar, Ytlove'ın ikinci en büyük avantajına gelirsek şu. Şimdi bazı arkadaşlarımız biliyor olabilirler fakat özellikle YouTube'a yeni başlayan arkadaşlarımız bilmiyor. Siz ne kadar güzel bir video çekerseniz çekin. O videoya ne kadar güzel bir başlık, ne kadar güzel bir açıklama, ne kadar güzel bir etiketleme yazarsanız ve yaparsanız yapın, YouTube videonuzu önermiyor. YouTube aramalarda çıkmıyor. Çünkü YouTube'a yeni başladıysanız YouTube algoritmasının sizi tanıması üç ila altı ay arasında sürüyor. Ve bu süre zarfında sizin paylaştığınız videolar maksimum elli, yüz, iki yüz izlenme alıyor ve bu gerçekten moral bozucu bir şey. Ben de YouTube'a yeni başladığım zaman videolarım bu şekilde izlenme alıyordu. Oysa ki benim WhatsApp'ta, Facebook'ta ve diğer sosyal mecralarda birçok takipçim olmasına rağmen aldığım izlenmeler buydu ve gerçekten moralim bozuluyordu. Benim uyguladığım taktik şuydu. Ben güzel bir video hazırlıyordum. Video hazırlarken aynı zamanda Ytlove'da puan topluyordum ve videomu paylaştıktan sonra Ytlove'dan da izlenme veriyordum. Videom bin yüz bin iki yüz izlenme alıyordu ve şu da var arkadaşlar, videonuz herhangi bir şekilde bir insanın önüne çıktığı zaman kişi şöyle diyecek, diyecek ki bak bu elli izlenmiş, diğeri daha çok izlenmiş. Haliyle daha çok izlenme alana tıklama oranı daha çok yükseliyor arkadaşlar. O yüzden Ytlove'ın en büyük ikinci avantajı da bu.
Arkadaşlar, Ytlove'ın en büyük avantajlarından bir tanesi de ücretsiz olarak birçok özelliğe erişim imkanı sağlaması. Tabi ücretli olan kısmı da var fakat size şunu da söyleyeyim, biraz sonra da değineceğim ama Ytlove'un ücretli olarak erişim sağladığı şeyler de birçok platforma göre çok ama çok uygun arkadaşlar. Üçüncü özellik için de bunu sayabiliriz. Arkadaşlar, Ytlove'ın dördüncü en büyük avantajı YouTube'da bildiğiniz üzere bin abone ve dört bin saat izlenme süresi şartı var. Bu özellikle dört bin saat izlenme gerçekten çok zor arkadaşlar. YouTube için içerik üretmeye başladığınız zaman bunu anlayacaksınız. Ve bu dört bin saati Ytlove'ı kullanarak tamamen ücretsiz bir şekilde doldurabilirsiniz. Eğer hızlı bir şekilde doldurmak istiyorsanız Ytlove'da bunu ücretli olarak da yapabilirsiniz. dört bin saat doldurmak istediğiniz zaman diğer platformlar gerçekten çok ama çok pahalı arkadaşlar. Bu platformlar arasında YouTube'da var, diğer platformlarda var. Fakat Ytlove'da bunu cüzi bir para karşılığında tamamlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu avantaj da var. Ytlove'ın beşinci en büyük avantajı da arkadaşlar otomatik puan toplama sistemi. Puan toplarken telefonunuzun başında durmanıza gerek yok. Kendi kendine videoları otomatik oynatarak puan topluyor arkadaşlar. Ve altıncı en büyük avantajı da Ytlove sürekli gelişiyor arkadaşlar. İndirdiğim ilk günden bugüne kadar Ytlove sürekli kendini yeniliyor, sürekli değişiyor arkadaşlar. Bu da uygulama açısından da bizler açısından da çok güzel ve duyduğum kadarıyla arkadaşlar Ytlove'a YouTube için küçük resim indirme, YouTube için başlık, açıklama, etiket sistemi e, vesaire yapay zeka destekli çok harika özellikler de gelecek arkadaşlar. Bunun için kesinlikle ve kesinlikle Ytlove kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.